CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol katıldığı Habertürk canlı yayınında, "Bizim adayımız, bizim irademiz Kılıçdaroğlu. Altılı masanın iradesi beni bağlamaz. Genel başkanımız hangi kararı verirse biz onu destekleriz" dedi. Programın diğer katılımcısı Ersan Şen ise, "Halk isteseydi Kılıçdaroğlu çoktan adaydı. Kılıçdaroğlu gözünde ateş, elinde kıvılcım yok" ifadeleriyle tepki gösterdi. Tartışmanın alevlenmesiyle sinirlenen Erol, "Bir izin ver de anlatayım. Sana ne ya? Seni mutlu etmek için mi konuşuyoruz biz burada? Bir izin ver," dedi. Şen ise Erol'a "Sana mı soracağım ne zaman konuşacağımı? Konuşuyorum işte, hadi bakalım" yanıtını verdi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrasında seçim tarihini 14 Mayıs olarak açıklamasının ardından siyasetin nabzı hızla yükseldi. Gözler altılı masanın İYİ Parti ev sahipliğinde yapacağı toplantıya çevrildi. Liderler, Cumhurbaşkanı adayını, erken seçim tarihi başta olmak üzere güncel siyasi gelişmeleri masaya yatıracak. Erken seçim tarihinin açıklanmasıyla birlikte muhalefetin adayı kim olacak sorusu da büyük önem kazandı. Seçim sathına girilmediği sürece adayını açıklamayacağını belirten liderlerin, bu toplantıda adaylık ile ilgili partilerinin fikirlerini aktarmanın yanı sıra ilk defa uygun gördükleri isimleri telaffuz etmesi bekleniyor. Kazanacak aday vurgusunun ön plana çıkabileceği belirtilen toplantıda, ortak adayın kamuoyuna bir sonraki toplantıda açıklanabileceği öngörülüyor. Altılı Masa'nın diğer gündemleri arasında CHP ve İYİ Parti'nin hazırladığı başörtüsü teklifinin Anayasa Komisyonu'nda reddedilmesinin ardından oluşan tabloyu istişare edeceği belirtiliyor.